Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte altmış bir K alıyoruz arkadaşlar. Artık şey K videolar çok çekilmeye başladı. E çünkü çok hızlı kupa kasıyoruz. altmış bin olmuştuk. Ve işte altmış bir bin, yetmiş bin yolunda bana destek olanlara çok teşekkür ediyorum. E, altmış bir K'yı da gördük. Yakın zamanda tatil bitmeden altmış iki K'yı da görürüm diye düşünüyorum. E şimdilik e, iki tane bin kupa yaptım arkadaşlar. Siz bilmiyorsunuz tabi. E, videolarını atmamıştım. E, Frank'i bin kupa ve Mortis'te bin kupa yaptım. Bu da elli ranktan düştü arkadaşlar sekiz yüz seksen ikiye. Vallahi tam yapıyordum ya. Üf, çok üzüldüm. Kenji'yi de el, e, max rank'a kasacağım. Çünkü karakter çok güçlü o yüzden. Ama öncelikle Juju'muza girelim. Juju'nun kostümünü de aldım. E, gelmişti kostüm gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar dikkat çekeyim bir şeyden. Markette üç şeytan üç e, melek starlar vardı, onu söyleyeyim. Açtım, hiçbir şey çıkmadı. Videoya da girmedim çünkü çok gereksizdi. Dikkat çekeyim arkadaşlar. E, Ender kostümlerim hepsi fullendi. Bir tane Frank'e kostümü aldım. En alttaki bir tane de Juju'yu alınca fullendi arkadaşlar altmış ikide. altmış iki. Bir dahaki de Süper Ender. Bunları da tamamlamak için çabalayacağım. Zaten yarısını bitirmişim. Evet, hızlıca bir maçımıza girelim. Vallahi Juju'yla tek hesaplaşma hiç gitmiyor. O yüzden çalda saklanıyorum ben daha çok. Evet, bu maçta da öyle yaparak altmış bir K almayı hedefliyoruz. Kenji'ye git. Chester var. Orada Ems. Ems sıkıştı, Ems sıkıştı, Ems'i kes. Tamam. Yükleri de ben alayım şuradan. Bir de bana dislike atıyor. Hayırdır oğlum sen? Seni dislike dislike oynatırım ha. İyi iş yapıp iyi para kaldıralım. Aklıma şarkı geldi arkadaşlar. Bir de bana dislike atıyor. Dislike dislike oynatırım seni ha. Adam olun. Zaten oynatıyorum. Dudu bebeklerim var. Onları ben kontrol ediyorum. Sen de. <laughs> Abi çok olumlu o. Çok güzel bir laf oldu lan. Cidden. Çok mantıklı bir laf oldu. Sevdim.
Şurayı bir kıralım. Gıcığıma gidiyor. Bakın arkadaşlar, bu karakterin şöyle bir özelliği var. Çalıdayken böyle uzak menzilli bir bitki atıyor. Ama az hasar veriyor. bin iki yüz veriyor. Dışarıdayken böyle bir şey atıyor. Bu da bin beş yüz hasar veriyor. Bir de şimdi neredeydi o? Su bulmamız lazım. Gel lan buraya. Aa, bir tane dudu bebeği bana saldırıyor. He. Şurada bir su var. Abi dur, bir şey göstereceğim. Sudan da atınca e, bu rakipleri donduruyor arkadaşlar. Ama canım çok az. Bu arada altmış bir K olmuşuz. Evet. Olduk. Evet arkadaşlar. altmış bir K geliyor. Böylece altmış bir K'ya ulaşıyoruz. Evet ve şunu kes. Kes altmış bir K'yı. altmış K'da tam burada. Buna da geleceğim. Arkadaşlar bunu kasmayı düşünmüyorum. Yani çünkü bayağı zor. Yenilirim falan bir şey olur. Şu en küçük kutudan dört yazıyormuş. Ender kostüm veriyormuş. Öyle. Kötüymüş. Evet arkadaşlar, altmış bir K olduk. Ama bir liderlik tablosuna bir girelim. Hayra yüz yirmi dört K ile birinci arkadaşlar. Ve iki bin yapmış kromu en azı bin iki yüz, aslında bin üç yüz de diyebiliriz. Mandy'den itibaren iki karakteri bin iki yüz. Öbürlerini de bayağı bin beş yüz falan yapmış. yüz yirmi dört bin kupa. Hmm. Güzel ya. Güzel. Liderlikte YouTube kuvveti arkasından geliyor. Bir de şu an Carlos var. Evet arkadaşlar. Burada videoyu bitirelim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.